KendinCE Yap kanalından herkese merhabalar. Bu gördüğünüz şarjlı matkabı tanıtımını yapacağım. Bu matkabı tercih etmemin birkaç nedeni var. Bunları söyleyeceğim ben tek tek. Bunu internetten aldım. Yaklaşık olarak otuz iki dolar gibi bir fiyata aldım. Artık siz hesaplayın. Türkiye'deki günlük kurlar değiştiği için ben dolar cinsinden söyledim. Şimdi içini açıyoruz. İçerisinde askı aparatı ve bir tane matkap ucu var. Düz ve yıldız olmak üzere. Şöyle bataryaları büyük. Bataryaları lityum iyon beş A otuz altı volt diye geçiyor. Ancak değil. Bunu test edeceğiz. Daha önceki matkap tanıtım videolarımı da izlediyseniz şayet hepsini açarak tek tek göstermiş oluyorum. Şurada da aynı şekilde otuz altı volt beş A için şarj adaptörü. Matkabımız bu şekilde. Metal mandren. Şurada da aynı şekilde otuz altı volt max diye geçiyor. Şurada gördüğünüz gibi brushless diye yazmışlar. Brushless motor değil, yani fırçasız motor değil, fırçalı motor kullanılmış. Şurada da zaten motorunu görüyorsunuz. Şu aradan görünüyor. Zaten içini açacağım, göstereceğim. Bunda şimdi bataryayı takıyorum. Bunun mandreni diğer plastik olan mandrenlere göre çok daha güzel kitleme yapıyor. Onu özellikle belirteyim. Şurada birinci ve ikinci vites. Burada H ve L olarak belirtmişler. Onu da söyleyeyim. Birinci, ikinci vites diye belirtmemişler. Şurada yön anahtarı var. Şurada bataryanın arkasında seviye gösterge ışıkları var. Genel olarak bu kadar. İçini açacağım tabii ki. Bataryayı ölçeceğim. Gerçekten otuz altı volt mu beş A mı diye bataryayı ölçeceğim. Ben bununla duvarda deldim. Normal vidada sıktım. Yaklaşık bir ay kullandım ben bu cihazı. Ve gerçekten memnun kaldım cihazdan. Memnun kalmamın nedeni yani gerçek bir on sekiz volt batarya olması. Şarj cihazının çok hızlı şarj ediyor olması. Daha sonra metal mandrenin çok kuvvetli bir şekilde sıkması. Genel olarak matkabın çok hızlı yani süratli olması da beni çeken taraflardan biri. O yüzden ben memnun kaldım. Tabii ki gerçek Makita, Bosch, Dewalt gibi markaların yanından geçemez elbette. Ancak Çin malı olarak seçeceğiniz en iyi ürünlerden biridir. Olumsuz yanına gelirsek biraz kaba bir matkap, ağır bir matkap. Ağır olmasından kaynaklı da çok kullanışlı değil. Küçük matkaplar daha çok kullanışlıdır bu konuda. Şimdi içini açıyorum.
Şimdi burada gördüğünüz bu motor beş yüz elli beş motor değil. Yani normal Çin malı matkaplarda, o iki yüz liralık matkaplarda beş yüz elli motor kullanılmış. Ancak bunda yedi yüz yetmiş beş motor kullanılmış. Onun farkına varmanız gerekiyor. Yani bu biraz daha torklu ve güçlü bir motordur. Anahtarın üzerine baktığımız zaman yirmi dört volt D C yazıyor üstünde. Şurayı bir sökelim. Metal dişler kullanılmış. Bu da çok önemli bir faktör. Onu da belirtmek istiyorum. Şunda da metal dişli. Ve arkasında motorun rulmanlı olduğunu görüyorsunuz. Şurada da aynı şekilde. Şu arkada da aynı şekilde metal. Komple metal. Bu matkabın boşta devir alırken çektiği akım miktarına bakıyoruz. Bu şekilde bir düzenek hazırladım. Boşta basıyorum. iki altmış altı iki altmış yedi gibi bir akım çekmekte. Ürün ağırlığına bakacak olursak bir kilo yedi yüz gram, bir kilo. Farkı görüyorsunuz. Yani neredeyse iki katı ağırlığında. Evet, şimdi boyut olarak farkına bakın. Şu şekilde. Sadece bataryaların ağırlığına bakalım. Şu an bu gördüğünüz içerisinde beş tane pil olan bir batarya. üç yüz seksen üç gram. Bu da içerisinde üç tane pilin olduğu bir batarya. iki yüz otuz gram. Şimdi hızını test edeceğim. Hızını test etmek için şu şekilde bir takometre kullanacağım. iki voltluk matkap üzerinde deneyeceğim aynısını. Son olarak da bataryanın içini açıyorum. Bataryayı size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi beş tane pil var. Yani on sekiz voltluk bir batarya ya da maksimum yirmi bir voltluk bir batarya. B M S kartı da ona göre ayarlanmış. Çünkü bütün piller bağlantılı. En baştaki eksiden başlıyorum. En sondaki artıya kadar şu artı. Seri bağlı olan bu pillere multimetremle bağlantı yaptığım zaman yirmi nokta altı voltluk bir volt görüyorsunuz. Bunun A cinsinden ne kadar kapasiteye sahip olduğunu ölçeceğim. Bunun için de tabi I M X B altı şarj cihazım var. Onunla ölçeceğim. Düzeni şu şekilde hazırladım. Kablo bağlantılarıyla birlikte. Şimdi bunu test edebilmek için I M X B altı şarj cihazına takıyorum.
Öncelikle bataryayı tamamen doldurmam gerekiyor sağlıklı bir sonuç elde edebilmek için. bir amperle şarj edeceğim. Şimdi bu beş S bir bataryadır. Yani beş pili olan bir bataryadır. Şimdi şarj ediyor. Gördüğünüz gibi bataryayı tam olarak şarj etmiş. Full görünüyor. Ben şimdi deşarja geçeceğim. Deşarj. Deşarjı başlatıyorum. sıfır nokta beş amper, yani beş yüz miliamperlik bir enerji alacağım ben bundan. Şu anda deşarj ediyor. Burada gördüğünüz amper cinsinde deşarj ettiği akım. Burada bataryanın toplam voltunu yazıyor. Burada geçen süre. Burada ise miliamper cinsinden deşarj miktarı. Bu bataryayı tamamen deşarj ettikten sonra burada miliamper cinsinden gördüğümüz rakam bize değeri verecektir. Şurada da her hücrenin şu anki voltajı görünüyor. Ölçümümüz bitti. End diyor zaten, bitmiş. Şu an deşarj yüz elli dört dakika. bin iki yüz altmış bir miliamper bölü saat mah yani. Şu anki voltu on dört nokta sekize kadar inmiş. Tabii ki biz beş yüz miliamperle indirdik. Hani demin ölçtüğümüz şekilde hesap yapalım. Elimdeki şu matkap boşta dönerken iki bin beş yüz iki bin altı yüz gibi bir amperle çalışıyordu. Bu bataryayı boş devirde çalıştırırsak yüz elli dördün beşte biri kadar. Yani aşağı yukarı otuz bir otuz iki dakikaya denk geliyor. otuz bir otuz iki dakika boyunca çalışacak demektir. Yani yaptığımız kaba taslak bu ölçüm bu şekildedir. Ancak tabii makine zorlanırsa daha fazla enerji harcayacağı için bataryayı daha çabuk bitirecektir. Şurada da hücrelerin düştüğü voltajı görüyorsunuz. Mesela iki yetmiş beş bir tane hücre, üç altmış üç başka bir hücre, iki altmış altı başka bir hücre, iki yetmiş beş başka bir hücre, üç sıfır altı başka bir hücre. Yani her biri farklı değerlerde düşmüş. Bu da şu demektir. Demek ki bütün pillerin mah değeri birbirine eşit değil. Anlatacaklarım bu kadar. Gördüğünüz gibi bir şarjlı matkap ile ilgili ne var ne yok hepsini anlattım. Emeğe saygı adına videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar açık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.